Ya benim rahatlığım şu yönde. Celal'e de aynısını söyledim. Taner abi de bir tane kılcal ufak bir nokta çıkmasına rağmen hiç adamlar sıfır monitörü direkt yolladılar Dell olarak.
Aldığım model önemli, şey önemli de. Yani sen İtopya'dan aldın. İtopya garanti konusunda en pis firmalardan biri ha, bunu biliyor musun?
Yok abi bilmiyorum.
Ben de İtopya'dan kulaklığı aldım uygun diye. Ha, onu bilerek aldım.
Derim sen onu ne olur ne olmaz aç dene. Hiç de garantiyle uğraşmazsın, bir şeyle uğraşmazsın.
Garanti konusunda yani Dell iletişime geçeceksin. İtopya'yı sallayacaksın. Allah etmesin bir şey olursa ileride de.
Aynen.
Çok pis bir firma. Yani kanunsuz iş yapıyor biliyor, mahkemede kaybedici yine de seni rezil ediyor mahkemeye.
Taner o kaç inç ki?
7.
Kaç inç hiç?
27 inç Tarık Reis.
Zaten belli bir inç altını kendin açıyorsun.
Neyi?
Mesela bak bu Samsung almıştım ya ben de. 27 inçti.
Aha.
Samsung bayisine gittim. Dediler ki normalde 32 inç altını dedi biz açmıyoruz.
Yok biz onu demiyoruz. Kerim kutusunu açmadı. Adem bile montaj yapacak. O yüzden açmıyor kutusunu.
Ha kutu olayını diyorum işte bak.
Kuru, evde çocuklar var zaten.
Aynen.
Kurulum yapma yani açıp masada durursa o çocuklar falan şey yapar belki.
Ha, şey yani kurulum için şey gerek yok.
Bir seferde kutudan çıkarıp kurulum yapacak.
Firmanın gelmesine gerek yok yani. Demek istediğim şu yani.
Ha, yok yok.
Yok yok onu değil. Bir Adem bir ekliyoruz.
Ya şey Tarık abi bende duvar delme falan böyle ıvır zıvırlar yok ya.
Anladım. Evet.
Adem abiyle gelmişken açalım böyle kuralım diye şey yaptık da.
İyi düşünüyorsun. Taner'e yer var mı sokakta?
Ya bana kalırsa bir açıp kontrol etmesini tavsiye ederim.
Geçelim biz squat'a ya.
Sonuçta garantiyle de uğraşsa süre kaybedecek.
Ha Jig'e geçek ya. Jig'e geçtim ben.
Tamam.
Abi bu arada geliyorum ben.
Celal şimdi iade hakkını nasıl kullanabiliyorsun biliyor musun 15 günün? Monitörde örnek vereyim. Ölü piksel atıyorum. MSI genelde yapıyor da birçok firma da yapıyor. Alt seviyelerde.
Abi 15 günde herhangi bir manzara sunmadan iade edebilirsin.
Helal. O öyle olmuyor sen dediğin gibi.
Öyle oluyor abi.
Ya Allah'ını Celal sen benim gibi takip etmiyorsun. Boş boş konuşma. Şöyle bir şey. Garantiyi ilgilendiren kusur varsa cayma hakkını kullanmak istiyorsun. Onlar senden direkt teslim almıyor. Garantiye yolluyorlar. Kontrol ettiriyorlar. Bu sefer sen kabahatli duruma düşüyorsun. Garantiyi kapsamayan ama kusur varsa
Niye kabak duruma düştün abi? 15 gün iade etme hakkın var. Sebep ne olursa olsun yani. Fark etmiyor.
abi o öyle değil.
İstersen emrin kalmadı.
O öyle değil. O öyle değil işte.
Öyle abi.
Ya oğlum böyle değil Allah'ın cahil cahil konuşuyorsun Celal, sinir etme adam bilmiyor etmiyor.
Nereden aldın ki Kerim sen ürünü? Abi onda firmanın bile bir önemi yok. Ona satın aldığı internet sitesi bile destekliyor.
Ay ay.
He Taner abi çok biliyorsun amına koyayım ya.
Oğlum
Allah Allah. Lan kaç tane ürünü iade ettim ben öyle ya.
çok biliyorum işte amına.
Ya oğlum bak bu monitörde falan öyle değil yani. Bu üst düzey elektronik işlerinde.
Ya tamam garantiye gidip hani adam bir yerini bozmuş mu diye elbet bakıyorlar ürüne ama
Aynen öyle. Sende de bir kusur var. Aman garantiyi yollatmayayım ne uğraşacağım. Geri iade hakkımı, cayma hakkımı kullanıyorum dersen orada tökezliyorsun. Yani hasarlı ürün yollamış duruma geçiyor. Garanti işlemine giriyor. Değişim olmuyor istediğin gibi. Garantiyi kapsamayan bir durum vardır.
o,
Işık sızma oranı yüksektir. Hoşuna gitmez renk şey olur. Ya da ölü pikseli firma o monitörde atıyorum 3 ölü piksele kadar garantiden sayıyordur. 2 tane çıkmıştır. O zaman cayma hakkını kullanabilirsin. Ama 4 ölü piksel varken cayma hakkını kullanamıyorsun. Servis yollayıp garanti işlerinde tamir işlerini beklemek zorundasın. Yani kulaklıkta da monitörde de öyle, üst seviye ürünlerde öyle. O servise gidiyor mallar. Ya da SSD iade ettin diyelim.
ya kontrol elbette gider. Sonuçta sağlam ürün alıp bozuk ürün gönderecek değilsin adama ama
Aha. Forumlarda şey görüyorum. Yani arızalı ürünü arızayla uğraşmayayım diye direkt cayma hakkına sokmaya çalışıyor. Başını iş alıyor, işi uzatıyor hazır. Hazır beyanı farklı, şey gelen ürün farklı durumuna giriyor falan. Uğraşıyor. Yani her monitörde şey yani bir ölü piksel hemen değişim diye olay da yok ya da model. Arkada bile değişiyor içinde modelde. Kimisi 3'e kadar, kimisi 2'ye kadar kabul ediyor. Ölü piksel çıktı diyor, kullanacaksın diyor. O modelde öyle diyor.
o cayma hakkında ona bir şey diyemezler.
Garantiden say.
Adam sana gelip sen buna ölü piksel kullan yapmışsın diyemeyecek yani sonuçta.
İşte cayma hakkını kullanıyorsun orada. Aynen. Ölü pikseli kabul ediyor. Garantiden saymıyorsan cayma hakkımı kullanıyorsun diyeceğim. En güzel o. Ama pis satıcı çok mesela. Mesela Amazon gibi site değil de N11'den falan alıyorsun ya satıcıdan direkt. Adam bakıyor cayma hakkını kullanacaksın. Ölü pikselli bir şey ya da bir şey yani. Garantiden sayılmayan kusur var. Ürününü bozuyor. Bozuk geldi diyor. Diyorum ya bizim şey çok pislik ya. Türkiye satıcılar. Amazon'da kıllık yapıyor. Hey, ben Kerim'in yerinde olsam yani kutusundan çıkarmadan da öyle yani köpüğünden hafif çıkarıp jelatininden bir elektriğin gücünü verir ölü piksel testi yapardım.
Ya test yapması lazım bence de. Sonra koysun kutusuna tekrar. Önemli değil ama yani bir baksın.
Yok. Senin dediğin durum olursa ama işte Dell'in de garanti durumuna güveniyor da ADM'nin monitörü farklı. Şu anda Kerim'in aldığı farklı. Hepsinin garantisi aynı değil yani ölü piksel konusunda. Belki de aynıdır da değişebiliyor, şaşırıp kalıyor o zaman.
Lan aynı şey o gidek de benim başıma geldi ya. Herkes lapır lapır değiştirdi. Benden kablo falan kestiler ya, hatırlamıyor musun?
He. Ne ya belli olmuyor. Ya da eskiden sıfır hiç öyle piksele tahammül yoktur. Politika değiştirmiştir. Yani daralma falan ekonomik şeyden. Artık şey yapar. İşi yokuşa sürer. Belli olmaz bu iş. İtopya şu anda şey yani kulaklık olsun, ekipman her şey çok iyi indirim yapıyor ama sorunlu ürün gelirse de çok uğraştırıyor. Sen dediğin gibi cayma hakkından bariz hakkım var, inatla kabul etmem diyor. Resmi dökümlerle kendini afişe ediyor. Yani resmen tüketici hakem heyeti ya da mahkemelik olduğu kaybedeceği halde ipneler. O konuda pis İtopya.
Abi şöyle bir şey var abi ya. Bu N11 olsun, ne bileyim sahibinden evet ilanı olsun. Diğer hepsi burada olsun. Devamlı müşteri tarafını tutuyor.
Ya, yani birebir satıcı durumlarında öyle satıcı alıcı da firma olunca İtopya bir şeyden alınca sıkıntı ya. Türkiye'de şöyle bir olay var Celal. Mahkemeye düştün, haklı ya da haksız çıktın. Ne oluyor? Ürünün bedelini senden geri alıyor değil mi? Ya da tüketici hakem heyeti. Ama tüm dünyada halbuki bir firma yaptığı zaman kötü niyetten dolayı şöyle 10-20 mislini yeri geliyor mağduriyete göre 100 mislini tahsil ediyor. Kırıcılık yani.
Oo burada
Öbür türlü öyle. Herkese çakmaya çalışır firma. Hakkını savunan ya da uğraşma yerine, o yolda uğraşma yerine yani kimi çarptığıyla yanında kalır.
da mahkeme masrafını iteliyorlar galiba, öyle biliyorum ama.
Mahkeme masrafı ne ki? 4000 mi 4500 avukat masrafı var. Dosya açma ıvır zıvır derken 5000 olur. Adam bir sürü herkese sattığı maldan vurduğu yetiyor ona. O ayıplı hizmet ya da ürün neyse. Bir de öyle değil ki yurt dışında. Kaç mislinin tazminatı alıyorsun? Bizim her iş göstermelik ya.
Tabii mouse'la ilgiliymiş. Hani dönmüyor diyordum ya Battlefield'da.
Evet.
Mouse'dan kaynaklı dönmüyormuş.
Ne oldu olay? Hmm.
Mouse'u değiştirdim. Mouse'u değiştirince düzeldi.
Sensörü ölmüş o zaman. Şey ya da içi sensör çipi mi bir şey mi?
Yok, forumlara baktım. Bazen mouse hata verebiliyormuş öyle. Aslında Logitech mouse'u ama neden öyle bir şey yaptım ama.
Ya denk gelince geliyor ya.
Ya mesela atış ediyorum, atış ederken sağa sola dönmüyordu işte. Çok saçmaydı ya. Adam atış ediyor, ben dümdüz atış ediyorum. Kaçışın yok.
De fare işinde bir sürü firma çıktı ya. Bilmiyorum siz takip ediyordunuz mu? Ya Zowie BenQ güzel şeyler üretiyor. Glorious diye marka fırladı. Bir tane daha bir marka var değişik öyle ismi. Bak. İşi sadece mouse yani.
Gönder abi.
Gereksiz can canlı iş koymuyor. Basit iş yapamıyor. O diğerinin adını unuttum ya. Bir bilmem ne falan mı? Garip bir Çin çakma ismi gibi bir şey ama Amerika'da çok satıyor. Unuttum. Firmalar da değişik rekabete girdiler. Eskiden bu işler Corsair, SteelSeries, Logitech falan birkaç firmanın elindeydi ya. Fare iş.
Şimdi Çinler ekran kartı çıkarıyormuş.
Çıkarsınlar ya. Intel de çıkarıyor, o da çıkarsın. Rekabet olsun amına koyayım.
Aynen.
Baksana ona bir mining krizi bir şey oldu. Yok çip üretimi derken fırladı ekran kartı bulamıyorsun.
Aynen öyle. Ekran kartı olayı bitti.
Adamlar geçiriyor.
Hem de öyle böyle değil yani.
Sen seversin Mahmut abi. Sen kalın seviyorsun.
Yapanın içinden geçiyorlar şu an.
Hadi de utanmadan mutlamış beni ya.
İçinde herhalde baktığım kadarıyla en iyi sensör SteelSeries'de ama o da iyi berbat. Faren dışı berbat. Yapamıyorlar bir türlü onu.
Neyi yapamıyorlar?
Faren dışı ya kauçuğu akıyor. Ya mouse tekerleği var ya üst. Tekerlek 6 ay içinde laşk oluyor.
Evet abi.
Yani kusurlu ürün yapıyorlar.
Hmm.
Mühendislik hatası, mühendislik deneyimleri yok. Orada ne malzeme kullanılır da uzun yıllar dayanır falan. Ama şey yani üstüne sensörleri yok. Kendi sensörleri var Trumbull diye. Yani bu CSGO, Rainbow bu tür rekabetçi oyunlarda efsane iş yapıyor. Üstüne yok.
Ağzımızı kırdı en sonunda uçak. Şeyden çıktık, nereden çıktık?
Silah neyi kullanıyorsun Tarık abi? Sniper'da şimdi.